Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Turan Hocanız. Arkadaşlar bugünkü konumuz ses bilgisi. Yani alanda hemen hemen her yıl bir ya da iki tane sorunun gelmiş olduğu bölüm. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ünsüzlerimizi tanıyalım. Ünsüzlerimizin ne olduğunu bilelim. Bakalım. Dudak ünsüzlerimiz neymiş arkadaşlar? Çift dudak ünsüzü. Pembe dudak diye aklında tutabilirsin. Nasıl dudak arkadaşlar? Pembe dudak şeklinde aklında tut. Pembe dudak. Bak neymiş arkadaşlar? Dudak ünsüzleriymiş. Peki arkadaşlar diş dudak ünsüzlerimiz nelermiş? Vefa olarak kodluyoruz sevgili arkadaşlar. V, F sesleri neymiş arkadaşlar? Diş dudak ünsüzleriymiş. Peki diş dostunuz desem arkadaşlar. Diş dostunuz. Bakın aklımızda nasıl tutacağız? Diş dostunuz şeklinde tutacağız. O halde D, S, T, N ve Z sesleri arkadaşlar diş ünsüzleri olarak karşımıza çıkacaktır. Peki diş, bakın arkadaşlar diş Ş harfinden hatırla. Diş, Ş ve Ç arkadaşlar aynı yerden çıkar. C sesi aynı yerden çıkar. O halde çiş ve ciş olarak aklında tutuyorsun. Ön damak arkadaşlar yerler, damakla yerler, gökleh. Arkadaşlar artık öyle aklınızda tutun yani, yapacak bir şey yok. Peki arka damak ünsüzleri arkadaşlar Gökhan diye aklında tut. Ve gırtlak ünsüzünü H. Zaten arkadaşlar hani bu unutulmaz. Peki hemen ses olaylarına başlayalım. Bakalım arkadaşlar ses olaylarımız nelermiş, neler değilmiş. Ötümlüleşme. Yani sevgili arkadaşlar ünsüz yumuşaması. O halde ünsüz yumuşamasında biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? PÇTK'yı neye dönüştürüyoruz? PÇTK neye dönüştü? BCDG'ye dönüşür arkadaşlar. Örneğin basit bir örnek verelim. Ağaç sözcüğü bir tane arkadaşlar A getir. O halde ben bunu nasıl okurum? Ağaca diye okurum. Bakın Ç'yi C yaptım. Yani yumuşama yaptım. Yani arkadaşlar ötümlüleşme. Yani BCDG'ye dönüştürürsen ne yapmış olursun? Ötümlüleşme yapmış olursun. Ötümsüzleşme. Yani sevgili arkadaşlar sertleşme. Yani B, C, D, G'nin neye dönüşmesi arkadaşlar? P, Ç, T, K'ya dönüşmesi. Ki genellikle nerede olur arkadaşlar? Eklerde olur değil mi? Eklerde olur. Ve hatta size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fıstıkçı şahap ünsüzlerini bir arada görürseniz biliniz ki orada ne vardır? Sertleşme vardır. Bakın hemen basit örneğimizi yazalım arkadaşlar. Ağaçta dedim. Bakın Ç ve T fıstıkçı şahap ekimi. Ya da sevgili arkadaşlar ne olsun? Görmüş Tür dedik. Bakın arkadaşlar Ş ve T mi yan yana? O halde ne diyoruz? Fıstıkçı Şahap ünsüzlerini gördün. Yapıştır arkadaşlar. Ötümsüzleşmedi. Peki akıcılaşma. Arkadaşlar akıcılaşma nedir? Ya da akıcı ünsüzler nelerdir? Arkadaşlar L, M, N, Y, R. Yani herhangi bir sesin lemanyer ünsüzlerine dönüşmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Akıcılaşma diyoruz. Peki sızıcı ünsüzler. Arkadaşlar F, yumuşak G, H, J, S, Ş ve Y. Arkadaşlar sıvışıyoruz. Bakın hani bunu farklı örneklerle arkadaşlar oluşturabiliriz. Unutmuyoruz. Peki geniz ünsüzlerimiz nelerdir arkadaşlar? N. Bakın bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. N diye. Uzun ünlüler. Arkadaşlar uzun ünlülerimiz hangisi? A değil mi? I ve U. Dolayısıyla arkadaşlar bakın Türkmence, Yakutça ve Halatça'da günümüzde uzun ünlüler korunur. Ve biz bunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Bakın hayat diye aklınızda ne yapabilirsiniz? Tutabilirsiniz. Bu nedir arkadaşlar? Halatçadır. Halatça şu sevgili arkadaşlar Yakutçadır. Ve dolayısıyla sevgili arkadaşlarım bu da Türkmencedir. İşte Türkmence eğer uzun ünlüleri aklında tutamıyorsan bu şekilde aklında tutabilirsin. Peki şurada bir uyarımız varmış. Neymiş bu uyarımız? Otto arkadaşlar Böhtlingk uzun ünlülerin varlığından söz eden ilk kişidir. Fakat üzerinde en çok çalışan kişi kimmiş arkadaşlar? Talat Tekin'miş, unutmuyorsunuz. Bakın ana Türkçe dönemindeki uzun ünlüleri ise kim keşfetti? Ligeti keşfetti. Bunu da aklının bir ucuna yaz. Peki arkadaşlar monoftong yani mono. Bakın tek hecede sevgili arkadaşlar, hecede tek ünlülerin yan yana kullanılmasıdır. Bakın git arkadaşlar tut. Bakın ne yaptık? Hecede tek ünlünün kullanılmasıdır dedik değil mi? O halde aklımıza gelen bütün fiiller, yalın halde bulunan bütün fiiller sevgili arkadaşlar monoftonga örnek midir? Mesela vur değil mi? Ya da dur. Bakın ne yaptık sevgili arkadaşlar? Bunların hepsini örnek olarak gösterebiliriz. Diftong. Arkadaşlar bakın diftong nasıl aklımızda tutacağız? İki ünlünün bir hecede yan yana olmasıdır arkadaşlar. Ki çokça kullanılan bir unsur değildir. Günümüzde sadece nerede kullanılır arkadaşlar? Yakutça'da. Tamam, şunu unutmuyorsunuz. Bakın ÖSYM'nin hangi soruları var arkadaşlar? Özellikle bu tarzda karşılaştırmalı ya da hani özellikle kıyıda köşede kalmış soruları sorabiliyor. Bunu unutma. Tamam. Peki bakalım. Vir arkadaşlar yani uzat ha. Değil mi? Öyle diyor. Uzat kardeşim diyor. Arkadaşlar 3 tane ünlünün yan yana olmasıdır. Şanlıurfa'da arkadaşlar Şıh amca diye bir zat var. Allah rahmet eylesin, öldü. Biraz hafiften tırlak biri. Diyordu wow diye arkadaşlar. Bakın şöyle wow diye uzattı. <laughs> Dolayısıyla biz buna ne diyoruz arkadaşlar? 3 tane ünlünün yan yana <laughs> Gelmesi diyoruz sevgili arkadaşlar. Aklıma geldi. İnşallah <laughs> güzel bir örnek olur, akılda tutarsınız. Driftong Bakre Şehe derler kendisine arkadaşlar. Böyle yapıyor diyordu wow diye. İşte arkadaşlar buradaki de ona <laughs> örnek olarak aklımızda kalabilir. <laughs> Geldik sevgili arkadaşlar bir diğerine. Tabii eğer hani tanıyan bilen varsa arkadaşlar komik bir insan olduğunu bilirdi. Ondan dolayı gülüyorum affınıza sığınarak. Peki hiatus. Arkadaşlar hiatus ne demek? İki ayrı hecede iki ünlünün yan yana gelmesi. Arkadaşlar saat derseniz olur mu? Fiil derseniz olur mu? Saadet derseniz olur mu? İnşallah arkadaşlar. Bakın yazdım. Saat. Bakın saat. Fiil. Değil mi arkadaşlar? Saadet. Bakın iki tane ünlü sevgili arkadaşlar ne yaptı? Yan yana geldi. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Hiatus adını veriyoruz. Peki palatal ne? Yani sevgili arkadaşlar <clears throat> NY seslerinin neye dönüşmesi değil mi? Hadi bakalım neymiş? Üçüncü tekil kişi iyelik ekleri ve işaret zamirlerinden sonra arkadaşlar hal eklerinden önce kullanılır. Şimdi arkanda dediğimde bakın arkanda dedim. Arkadaşlar buradaki palatal ne mi olur? Yani günümüzde kaynaştırma eki olarak söylüyoruz ama sevgili arkadaşlar dolayısıyla bu palatal nedir? Yalnız şunu unutmayın. 2015 yılında bir soru soruldu. Dedi ki arkadaşlar hani Osmanlı Türkçesiyle Çağatay Türkçesi arasındaki farklardan biridir. Hal eklerinden önce arkadaşlar palatal n'nin kullanılmaması Çağatay Türkçesinin neydi arkadaşlar? Ayırt edici özelliği de unutma, aklında kalsın. Ses göçüşmesi. Bakın özellikle nerede görülür arkadaşlar biliyor musunuz? Çocuk ağzında görülür. Çocuklar harfleri söyleyemezler ve dolayısıyla arkadaşlar ne yaparlar? Harflerin yerini değiştirirler. İşte biz bu olaya ses göçüşmesi ya da metatez adını veriyoruz. Bakın asker diyemezler arkadaşlar. Ne derler? Akser derler. Başka diyemezler. Ne derler? Bakşa derler. Bakın yazdım arkadaşlar. Asker orijinalidir. Değil mi? Ne yaptı söyleyemedi arkadaşlar. Ne yapacak? Akser diyecek. Ama bunun en basit örneği ne biliyor musun? Ayran arkadaşlar, ayran. Çocuklar ne der? Aryan der. İşte arkadaşlar aryan dememiz nedir? Ses göçüşmesine örnektir. Portakal, pokartal. Söyleyemiyor arkadaşlar. Toprak, torpak. Ya da hemşire. Tabii arkadaşlar özellikle hani yaşlı amcalarımız Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan amcalarımız ne derler biliyor musunuz? Heşmire hanım derler. Hemşire demezler arkadaşlar. Ya da hani konuşma ağızları öyle. Bundan dolayı biz ne diyoruz arkadaşlar? Buna ses göçüşmesi diyoruz.
Şimdi ünlü kaynaşması. Arkadaşlar ünlü kaynaşması, bakın iki tane ünlünün bir araya gelmesi, yani samimi olması. Tabii ki şaka arkadaşlar. İki ünlünün bir araya geldiği durumlarda ünlülerin arkadaşlar birinin düşmesine biz ne diyoruz? Ünlü kaynaşması adını veriyoruz. Ya da şöyle sorabilir mi arkadaşlar? Der ki <clears throat> orta hece düşmesi. Orta hece düşmesi. Arkadaşlar bakın ister orta hece düşmesi desin, İster ünlü kaynaşması desin. Biliniz ki nedir arkadaşlar? Aynı şeydir. Hadi bakalım. Örneğin ne asıl dedin. Sevgili arkadaşlar bunu ne asıl diye mi söylersin ya da nasıl diye mi söylersin? Nasıl dersin değil mi? Ya da bakın ne için sevgili arkadaşlar. Şöyle yaptım. Ne için dedim. Böyle mi kullanırsın? Hayır. Şunu güzelce arkadaşlar ne dersin? Niçin dersin? Bakın ne yaptık? Ünlülerden birini düşürdük. Biz bu ses olayına ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü kaynaşması adını veriyoruz. Hadi örneklerine bakalım. Ya da arkadaşlar mesela ne ise ne. Hadi birleştir nesne. Peki arkadaşlar bu öyle. Ne oldu? Böyle. Peki arkadaşlar halimiz bu ki desem. Bak yazdım. Halimiz budur ki dedim. Tabii bitişik olması lazım. Arkadaşlar ki biz bunu halbuki olarak kabul etmiyor muyuz? Halbuki. Peki siz bunu arkadaşlar ünlü kaynaşması olarak alabilir misiniz? Hayır arkadaşlar alamazsınız. Hayır. Bak şöyle üstüne çarpı atayım. Alamazsınız. Sebebi nedir? İki tane ünlünün bir araya gelmemesidir. Eğer iki tane ünlü bir araya gelmiş olsa evet arkadaşlar ne derdik? Ünlü kaynaşması adını verdik. Bakın sütlü aş. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Sütlaç diyoruz. Tabi burada farklı ses olayları var. Onu da arkadaşlar söyleyeceğiz. Şimdi kendi özü. Arkadaşlar ne oldu? Kendisi oldu. Bakın kendisi dedim. Özüyü düşürdüm arkadaşlar. Z'yi S'ye yani sertleştirdim. Kendisi olarak kullandım. Bak. Büzülme. Arkadaşlar büzülme nerede oluyor biliyor musun? Hane sözcüğünde. Tanımına kafanı takma arkadaşlar. Eğer sana büzülme diyorsa direkt hane sözcüklerini düşürmüş olduğun kelimelere bak. Ve dolayısıyla bakın eczahane değil eczane. Arkadaşlar hani şöyle düşün ha. Geniş bir elbisenin böyle büzülmesi değil mi? Yani harflerden biri düşecek. Dolayısıyla özellikle <laughs> bayanlar ne yaparlar biliyor musunuz arkadaşlar? Yünlü elbiseleri atarlar, sıcaklık derecesine bakmazlar. Ondan sonra arkadaşlar kısalır, büzülür. Sonra sorduğunuzda ne derler biliyor musunuz? E ne yapayım? E yünlüdür çekmiş. Yani ben mi çeksin dedim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Göreceksiniz birçok zamanda şahit olacaksınız. Şimdi bak eczane değil eczane. Postane değil postane. Hastane değil hastane. Ne yaptık arkadaşlar? Hane sözcüklerini düşürdük değil mi? H'yi düşürdük. Biz bu olaya büzülme diyoruz. Benzeşme. Tabii arkadaşlar bakın.
Benzeşmeyi günümüz Türkçesindeki sertleşme olarak sakın almayın. Çünkü arkadaşlar bakın burada kullanılan ötümleşme ötümsüzleşmedir. Buradaki arkadaşlar ileriye geriye benzeşme olarak karşımıza çıkacaktır. Hele bakalım neymiş bu? İlerleyici ve gerileyici olarak arkadaşlar karşımıza çıkacaktır tabii. Kelime içinde yan yana bulunan ünsüzlerden öncekinin ya da sonrakinin arkadaşlar kendisini etkileyerek boğumlanma, aynı boğumlanma noktasından çıkarmasına biz ne diyoruz? Benzeşme adını veriyoruz. İlerleyici ses benzeşmesi. Arkadaşlar bakın ileriye ket vurma, geriye ket vurmadan da aklınızda tutabilirsiniz. Değil mi? Öncekini etkilemesi neydi? İleriye ket vurma. Sonrakini etkilemesi geriye ket vurma. O şekilde aklında tut. Tamam. İlerleyici ses benzeşmesi. Arkadaşlar bak. Şimdi iki tane ünlü yan yana, ünsüz yan yana değil mi? Bakın eğer bunun bunu etkilemesi kendisinden sonrakini etkiliyorsa biz buna ne diyoruz? İlerleyici diyoruz. Bakın anlamak değil anlamak. Bakın ne harfi oldu. Ya da arkadaşlar bakın dinlemek değil dinlemek. Bak kendisinden sonraki değil mi? Şemsiye değil arkadaşlar şemsiye. Bakın ne yaptık? Ş etkiledik. Yanlış değil arkadaşlar yanlış. Bakın ne oldu arkadaşlar? Kendisinden sonra gelen ünsüzü etkilediği için biz buna ne diyoruz? İlerleyici ses benzeşmesi adını veriyoruz. <clears throat> Devam edelim. Gerileyici. Bak dedik ki arkadaşlar geriye ket vurma. Sonraki öğrenilenlerin önceki öğrenilenleri etkilemesi, yani kendisine benzetmesi. Bakalım arkadaşlar burada örneğimiz neymiş? Bakın o bir, öbür. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Hani incelttik değil mi? Devam edelim öbür. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Yuvarlaklaştırdık. İşte sevgili arkadaşlar bu öncekinin sonrakini etkilemesine biz ne diyoruz? Gerileyici ses benzeşmesi diyoruz. Devam edelim örneklerimize. Bakın arkadaşlar türlü değil mi? L harfi ne yaptı? R'yi kendisine benzetti. Yani R neye dönüştü arkadaşlar? L'ye dönüştü. Bak girmişsin, giymişsin. Bakın S şeyi kendine benzetti. Arkadaşlar ambar, ambar. Bakın B sesi M'yi kendisine benzetti. Dolayısıyla arkadaşlar perşembe, perşembe ya da pembe, pembe. Değil mi arkadaşlar? Ya da olsun, olsun. İşte sevgili arkadaşlar biz bunlara ne diyoruz? <clears throat> Gerileyici ses benzeşmesi adını veriyoruz. Hani arkadaşlar hatırlayın ne diyordu Türk filmlerinde? Nalan'la sevişiyoruz. Arkadaşlar bakın sevişiyoruz diye aklında tut. Tamam mı? Bakın Nalan'la ya da Nalan değil arkadaşlar. Kim olsun? Gafil. Gafil olmaz. Bunu arkadaşlar <laughs> bir şekilde uydurunuz. Tamam mı? Bakın bunlar sızıcı ünsüzler. Peki sevgili arkadaşlar bakın sızıcı ünsüzlerde genellikle B V'ye dönüşür. K yumuşak G ya da H'ye dönüşür. K sevgili arkadaşlar H'ye dönüşür ve P neye dönüşecektir? F'ye dönüşecektir. En önemli kullanılan sızıcı ünsüzler bunlardır. Özellikle sevgili arkadaşlar örneğin ev sözcüğünün neye dönüşmesi? Eve dönüşmesi ya da <clears throat> Sevgili arkadaşlar, toprak sözcüğünün toprak sözcüğü olması ya da toprak sözcüğünün arkadaşlar bakın toprağın neye dönüşmesi? Tofrak olarak kullanılmasına biz ne diyoruz? Sızıcılaşma diyoruz. Tamam mı? Tamam mıyız arkadaşlar? Harikasınız. Devam edelim konumuza. İkizleşme. Arkadaşlar bakın bu Göktürkçeden beri var olan bir unsur ve tabii şuraya bir not yazmam lazım arkadaşlar. Not diyeyim. Bu ünsüz ikizleşmesi genellikle sayılarda görülürdü değil mi? Sayılarda görülürdü. Peki ne zaman arkadaşlar görülürdü? Orhun Türkçesinden itibaren. Bakın arkadaşlar Karahan Türkçesinde sıklıkla kullanılmıştır. Sakın ola ki o yanılgıya düşmeyin. İlk defa Karahan Türkçesinde görülmüştür gibi bir yanılgıya düşerseniz soruyu yanlış cevaplamış olursunuz. Bakın 7, 8, 9, sakal. Arkadaşlar özellikle R, S, K ünsüzlerinin bulunduğu durumlarda ünsüz ikizleşmesinin olduğunu görüyoruz. Peki geldik akıcılaşma. Arkadaşlar akıcılaşma Lemanyar demiştik değil mi? Akıcı ünsüzler L, M, N, Y, R. Lemanyar olarak aklımızda tutmuştuk. İşte arkadaşlar herhangi bir ses olayının L, M, N, Y, R'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Akıcılaşma diyoruz. Hatırlayın arkadaşlar, size şöyle bir hatırlatma yapayım. Örneğin D, Y akıcılaşması artık nerede son buluyordu arkadaşlar? Çağatay Türkçesinde artık bitiyordu değil mi? Çağatayca'da son buluyordu. <clears throat> Ve ne olarak kullanılır arkadaşlar? Sadece Y olarak kullanılıyordu, unutma. Tamam mı? Eğer sadece Y'li şeklini görürseniz Çağatay Türkçesi öncesine arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İşte Harezm, Harezm, Orhun Türkçesi, Uygur Türkçesi ve Karahan Türkçesini eliyorsunuz. Demek ki arkadaşlar bu döneme ait bir metin değildir diye üstünü çizin. Tabii bütün kelime içerisinde Y'lerin kullanılmasından bahsediyorum. Arkadaşlar bakalım. Gibi, kibi. Bakın B sesi neye dönüştü arkadaşlar? M'ye dönüştü. Devam edelim. B sesi neye dönüştü? M'ye dönüştü. D sesi neye dönüştü? Y'ye dönüştü. D sesi yine Y'ye dönüştü. Sevgili arkadaşlar K sesi bakın Y'ye gelme Y. Bakın Y'ye dönüşmesi lazım arkadaşlar. Hani bu gelişim sürecini göstermişiz. Arkadaşlar kadgu bak D sesi neye dönüştü? Y'ye dönüştü. Tamam. Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Aykırılaşma. Arkadaşlar aykırılaşma yani standart Türkçenin dışına çıkmak. Tamam, o şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Aykırılaşma arkadaşlar bir sözde yan yana veya birbirine yakın bulunan aynı veya benzer seslerden birinin bu aynılık veya benzerlikten uzaklaşmasıdır.
Genellikle arkadaşlar unutmuyorsunuz, alıntı sözcüklerde olur. Tamam mı? Unutma. Nerede görülür arkadaşlar? Alıntı sözcüklerde. Bak şimdi muşamba. Ne yaptık arkadaşlar? Muşamba. Şimdi gerileyici ses benzeşmesi olarak diye kabul etmeyin sakın arkadaşlar. Çünkü gerileyici ses benzeşmesinde N ve B sesi vardı değil mi? Bak ne olurdu? N sesi neye dönüşürdü? M'ye dönüşürdü. Bak hammal. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Hambal. Attar. Aktar. Aşçı, ahçı. Bakın arkadaşlar standardını bozduk. Standardını bozduğumuz için biz buna ne adını veriyoruz? Aykırılaşma adını veriyoruz. Sevgili arkadaşlar genizsizleşme. Ağız ünsüzlerinin geniz ünsüzlerine dönüşmesi olayıdır. Hece veya sözcük sonundaki arkadaşlar M, N veya N ses birimlerinin etkisiyle söz başındaki B ünsüzün M'ye dönüşmesi. Hatırla arkadaşlar biz bunu demedik mi zamirlerde görülür. Hatta bakın özellikle Uygur, Karahan, Harezm Türkçelerinde arkadaşlar ne ile biten zamirlerde kelime başında B varsa o B sesi neye dönüşecekti? M'ye dönüşecekti. İşte sevgili arkadaşlar genizsizleşme dediğimiz olay bu. Bakın ben men, bin min, bin min, bayram mayram değil mi? Para mara olur mu? <laughs> Olur arkadaşlar. Para veren altın bulsun diye bir tabir var. Kapantılaşma. Arkadaşlar bakın. Sızıcı veya akıcı ünsüzlerin kapantılı ünsüzlere dönüşmesi. Yani arkadaşlar Y, C, J seslerine dönüşmesine biz ne diyoruz? Kapantılaşma adını veriyoruz. Bak hoca değil hoca. Haber değil arkadaşlar kaber. Ya da yol değil col, yıl değil cıl. Harikasınız. Devam edelim. Titreşim, lileşme. Arkadaşlar titreşim siz. Bak mesela D uzattık titreşimli oldu değil mi arkadaşlar? T. Bak titreşim mitreşim yok. İşte sevgili arkadaşlar. <clears throat> Hani sert ünsüzlerin, daha doğrusu sert ünsüzlerin arkadaşlar yumuşaması olayına da söyleyebiliriz yani titreşimleşme. Aslında hatta şöyle diyelim arkadaşlar, yumuşama, tamam mı? Yumuşama olarak aklında tut. Bak ağaç ağaca, artı ardı, köpük köpüğü, renk rengi değil mi arkadaşlar? Dah tak tah. Bakın işte sevgili arkadaşlar biz bunlara ne diyoruz? Titreşim, lileşme adını veriyoruz. Titreşimsizleşme. Sevgili arkadaşlar nedir? Yani ünsüz sertleşmesi olarak aklında tut. Yani öyle tut. Hani birebir öyle değil ama öyle tutman lazım arkadaşlar. Bakın B sesinin P'ye dönüşmesi. Yine B'nin P'ye dönüşmesi, Z'nin S'ye dönüşmesi. Ki bu olay ilk defa arkadaşlar hani nerede olmuştu? Karahan Türkçesinde vardı değil mi? Hatırla. Unutma arkadaşlar, hani karşılaştırma soruları ne yapabilirler? Bize sorabilirler. Devam edelim. Ağız sılaşma arkadaşlar. Geniz ünsüzlerin ağız ünsüzlerine dönüşmesi olayıdır. Peki arkadaşlar bakın N sesi neye dönüştü?
Yumuşak G'ye dönüştü. Bardım, bardık. Peki arkadaşlar N sesi neye dönüştü? Y'ye dönüştü. Bardım, bardık. Gördün mü arkadaşlar? Fazla da bir örneği yoktur. Unutma. Art önlülük uyumu. Arkadaşlar art önlülük uyumu. Hani bunu özellikle akılda kalması için not olarak yazdım arkadaşlar. Bu uyumu Özbek ve Sarı Uygurca'da göremezsiniz. Artlık önlük uyumu neydi sevgili arkadaşlar? Küçük ünlü uyumuydu değil mi? Küçük ünlü uyumu nerede yok? Özbek ve Sarı Uygurca'da yoktur. Unutma, aklının bir ucuna yaz. Kalınlaşma. Sevgili arkadaşlar hatırlayın. Kalınlaşma olayı değil mi? İnce ünlülerin kalın ünlülere dönüşmesi ki sevgili arkadaşlar mesela ısık, issik sözcüğünün ısık olması değil mi? Karahan Türkçesi, Harezm Türkçesinden hatırlayabilirsiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar İ sesi neye dönüştü? I'ya dönüştü. Bak biz buna art damaksızlaşma da diyebiliriz ha, değil mi arkadaşlar? Ama hani kalınlaşma olarak da bize sorabilirler, unutmayın. Yani kalınlaşma aynı zamanda, hatta şöyle not yazayım arkadaşlar. Aklında art, tamam mı? Damaksızlaşma olarak da tut. Damaksızlaşma. Tamam mıyız? Bak şimdi arkadaşlar hizmet, hizmet, zalım. Bak zalım, zalim arkadaşlar. Zalim, zalım. Bunu aklında tutuyorsun, unutmuyorsun ve dolayısıyla ötekisini de arkadaşlar boş veriyorsun. Hadi incelme diyelim arkadaşlar. Biraz zarifleşelim. Neymiş incelme sevgili arkadaşlar? Yani kalın ünlülerin değil mi? Benzeşme kaynaklı bir kalın ünlünün ince ünlüye dönüşmesi. Biz buna da arkadaşlar ön damaksızlaşma diyelim mi? Ön damaksızlaşma. Peki sevgili arkadaşlar hadi bakalım. Bıç, biç. Bak ne oldu? Kalın ünlü ünlü dönüştü. Yaşıl, yeşil. Değil mi arkadaşlar? Alma, elma. Dolaş, doleş. Teyyare, yani tayyare, teyyare. İşte sevgili arkadaşlar <clears throat> kalın ünlülerin ince ünlüye dönüşmesi olayına biz ne diyoruz? İncelme diyoruz. Diğer adı ne arkadaşlar? Ön damaksızlaşma. Okey. Hadi arkadaşlar devam edelim. Yuvarlaklaşma. Sevgili arkadaşlar yuvarlaklaşma nedir? Hani dar ünlülerin yuvarlak ünlülere dönüşmesi olayına biz ne diyoruz? Yuvarlaklaşma adını veriyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar. Bedük, büyük. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın yuvarlak yaptık. Geniş ünlüyü yuvarlak ünlüye dönüştürdük. Nevbet, nöbet. Değil mi arkadaşlar? Avuç, avuç. Yabız, Yavuz. Sevgili arkadaşlar yuvarlaklaşma nerede görülüyordu biliyor musunuz? Bunu hatırlayın. Harezm Türkçesi ve sevgili arkadaşlar EAT değil mi? EAT'de ve eski Anadolu Türkçesi sevgili arkadaşlar yuvarlaklaşma dönemi olarak kabul ediliyordu. Düzleşme. Sevgili arkadaşlar Kıpçak ve Çağatay Türkçesi mi düzleşmeydi? Hadi hemen oraya yazalım arkadaşlar. Kıpçak ve neydi? Çağatay Türkçesi arkadaşlar düzleşme dönemi olarak karşımıza çıkmaktaydı. Unutmuyoruz. Bakın şimdi sevgili arkadaşlar kapı sözcüğünün neye dönüşmesi? Kapıya dönüşmesi. Değil mi?
Büt sözcüğünün bit olması, püre sözcüğünün bire olması, bildük sözcüğünün bildik olarak kullanılması. İşte sevgili arkadaşlar, yani yuvarlak ünlünün dar ünlüye dönüşmesine biz ne adını veriyoruz? Düzleşme adını veriyoruz. Daralma, ünlü daralması. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın şöyle bir soru sorulabilir. Diyebilir ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde farklı yolla darlaşma görülmüştür? Arkadaşlar bir y sesi olur, bir de yor sesiyle olur değil mi? Bak şimdi diye dedin arkadaşlar, y sesiyle yaptın. Ama diyor dedin neyle yaptın? Yor sesiyle yaptın. Yani yor ekiyle yaptın. İşte sevgili arkadaşlar hani sorulabilme ihtimali var olan sorulardan bir tanesidir. Bakalım arkadaşlar, yani diyecek, diyecek, söylüyor değil mi? Karşılıyor, karşılıyor. Köz, göz, kol, kul, er, ir, ir. Değil mi arkadaşlar? R sesi nerede düşmüştü? Karahan Türkçesinde düşmüştü değil mi? Onu da tabii unutmuyorsun. Sevgili arkadaşlar genişleme. Yani dar ünlünün geniş ünlüye dönüşmesi olayına biz ne diyoruz? Genişleme adını veriyoruz. Igaç. Hatırlayın arkadaşlar, Orhun Türkçesinde gaç olarak kullanılmıyor muydu? Evet. Öyleyse bu ne oldu? Agaç oldu. Bak kuş sözcüğünün kuş olması, kulak sözcüğünün kolak olması, kün sözcüğünün kün olması, tün sözcüğünün tün olması. İşte sevgili arkadaşlar biz bu olaya ne diyoruz? Genişleme adını veriyoruz. Sevgili arkadaşlarım bunları anlattığımız için geçiyoruz bu bölümü. Genişsizleşme, kapantılaşma. Sevgili arkadaşlar bunları da anlattık. Dudaksızlaşma. Ünsüz düşmesi. Sevgili arkadaşlar bakalım. Ünsüz düşmesi, yani hatırlayın günümüz Türkçesinde arkadaşlar G sesi düşmez miydi? Ama Orhun Türkçesinde ne yapardı? Kelime içerisinde ve kelime sonunda G sesi korunurdu değil mi arkadaşlar? Örneğin tabışkan değil mi? Bakın ne yaptık? G'yi düşürdük. Ne oldu? Tavşan oldu. Keltür. Bakın arkadaşlar ne yaptık? L'yi düşürdük. Getir yaptık değil mi? Ya da er sözcüğü, yani er yardımcı eylemi arkadaşlar düşmesi. Bol sözcüğünün başındaki o'nun düşmesi. B, bol sözcüğünün başındaki B sesi arkadaşlar E, A, T'de düşmüştü. Tabii kimi kaynaklar Harizm Türkçesi ve Karahan Türkçesine kadar götürüyorlar. Bilginiz olsun istedim. Ünsüz türemesi. Sevgili arkadaşlar ünsüz türemesinin diğer adının protez olduğunu bilmeniz lazım. Tabii bakın günümüz Türkçesinde arkadaşlar örneğin hissi değil mi? Tıbbı. Doğru mu? Arkadaşlar tabii yardımcı eylemlerle de yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Mesela affetmek değil mi? Affetmek ve benzeri kelimelerde kullanabiliyorduk. Burada bakalım arkadaşlar nasıl kullanacağız? Bakın kelime başında neyi kullanmışız? V sesini kullanmışız. Arkadaşlar örgüç, hörgüç, hata, ata. Ki bu arkadaşlar ilk defa nerede? Karahan Türkçesinde karşımıza çıkıyordu değil mi? Unutmuyorsunuz. Geldik ünsüz tekleşmesi. Yani arkadaşlar özellikle yabancı sözcüklerde görülen bir durumdur. Edebiyat değil arkadaşlar, edebiyat. Hammal değil, hamal. Medeniyet değil, medeniyet. Hatta arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Hissi, affı, hi yani hal. Bakın bu sözcüklerde de arkadaşlar tekleşme yapabiliriz. Sözcüğün orijinali şeddeden dolayı arkadaşlar şöyle değil mi?
Bakın ne oldu? His oldu değil mi? Biz bunu his diye okumuyor muyuz? İşte Türkçe'ye aldığımızda ne yapıyoruz? S'nin bir tanesini düşürüyoruz. Biz bunu his yapıyoruz. Ondan sonra etmek, eylemek yardımcı eylemlerini getirdiğimizde tekrar arkadaşlar aslına döndürüyoruz. Bu olaya da biz ne diyoruz? Ünsüz ikizleşmesi adını veriyoruz. Ünlü türemesi. Arkadaşlar ünlü türemesi hani kelime başında bakın ne? Ramazan, ı Ramazan. Sıcak, ısıcak. Mutlu, umutlu, ısıtma, sıtma. İşte arkadaşlar başta ı'yı türettiğimiz için biz buna ne diyoruz? Ünlü türemesi adını veriyoruz. Ünlü düşmesi de arkadaşlar onları düşürün. Bakın umutludan mutlu yaptık. Isıtmadan değil mi arkadaşlar? Sıtma yaptık. Ramazan'dan Ramazan yaptık arkadaşlar. Biz bu olaya da ne diyoruz? Ünlü düşmesi adını veriyoruz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz. Lütfen beğeni butonuna basıyorsunuz ve sık sık yorum yapıyorsunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çağatay Türkçesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.